Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Tuğba Hocam, bugün ne yapıyoruz?
Dondurma.
Dondurma yapıyoruz. Evet, yaz mevsimi bugün böyle ne kadar haşin olduğunu gösterdi değil mi?
<chuckles> Evet.
Bugün
Uzun bir süreden beri ilk defa bugün oldu yalnız birazcık sıcak. Aslında uzun süreden beri sıcak ama sanırsam bizim ev soğuk olduğundan dolayı.
evet. Ya bizim ev tabii şimdi alt katta ve hiç hani güneş çok şey yapmıyor.
Neyse biz yine bu muhabbete başlıyoruz hemen ayrıntıya.
Yani tabii evet,
Ben birazcık şundan bahsedeyim hemen, ondan sonra seninle yine muhabbete dalabiliriz.
yine hava durumuna gireriz yani.
Evet.
Evet.
Şimdi normalde ben 4 tane dondurma çizmiştim ama Harun Hocam beni tuttu ve bir tane <chuckles> işe odaklanmam gerektiğini söyledi.
Evet. Yani geçen hafta yaptığımız hatayı tekrarlamamak amacıyla bir odak noktası olmasını istedik bu hafta.
Evet, şimdi bu dondurmanın da şimdi çok komik bir şey yaptım burada. <chuckles> Genelde sıcak renklerle ağırlıklı oldu. Hatta Harun Hocam dedi ki, bunlar dedi çok sıcak olmamış mı? Evet sıcak olmuş ama ben hem çilekli dondurmayı hem de kirazı çok sevdiğim için ikisini de kullanmak istedim.
Evet.
Nasıl bir istekse bilmiyorum. <chuckles> Çünkü hani dedim ki birbirlerine mesela bir de kakaolu şeyler yaptım üstüne. Çikolata damla pıtırcıkları yaptım. İşte ne deniyor onlara bilmiyorum da.
Hı hı.
Onları normalde renkli renkli yapıyorlar. Onların renklisi de var ya.
Hı, evet evet.
Ama aynen.
Şekerler oluyor böyle. Evet.
Ama ben onları da kakaolu yaptım. Böyle gerçekten çok sıcak bir dondurma oldu ama bence bilmiyorum siz güzel mi kötü mü olacağını siz söyleyeceksiniz.
Tabii sizle biz zaten sizle biz dondurma yemeye gittiğimizde de siz hep böyle meyveli şeyler, işte vişne olsun, şey olsun.
Benim hoşuma gitti. Seviyorum ben ekşimtırak şeyleri.
Abi limon da giderdi belki diyeceğim de o da sıcak renk yani. O hiç şey yapmaz yani.
Bilmiyorum. Çileği de çok sevdiğimi herkes biliyor artık. Kirazı da seviyorum. Neyse şimdi göreceğiz zaten ilerleyen zamanlarda.
Evet.
Şimdi şu anda alt zemin attım zaten ben bunu astar attım sulu boyayla.
Hı hı.
Köşelerine genelde koyu olacak yerlere dip kısımlarını şeyi bıraktım, daha koyu yapmaya çalıştım elimden geldiği kadar. Bazı yerlere yine boşluk bıraktım çünkü o beyazlıklar benim sonradan işime yarayacak.
Hı hı.
Renklerimi şu anda zaten görüyorsunuz. Çok yoğun olanları hep böyle dip kısmı atıyorum ki dağılmaları daha rahatlıkla böyle aşağıya doğru inmesi için. Normalde ben o tarz krema dondurmaları da çok sevmem ama hani bu böyle şey gibi çabucak eriyor çünkü.
Evet. Evet.
Ben böyle daha sert dondurmalar seviyorum sanırım.
Krem şanti mi deniyor? Evet.
Bir böyle işte nedir o sütlü dondurmalar falan filan. Neyse o ayrıntılara girmeyelim şimdi. Çok girersek çıkamayacağım.
Evet.
Yine kirazımda da parlamaları yine şey yapmak için başta beyazlıkları yani hemen belirledim.
<laughs>
Daha sonra yine zaten kuru kalemlerle destekleyeceğim onları.
Hı hı. Evet.
Bu aralar diyeceksiniz ki niye kuru kalem, niye kuru kalem? Kuru boyanı ya bir de altlarda bir tane soru vardı geçenlerde.
Ya biz
Şey dedi işte kuru kalemle öğretmenleri, bir arkadaşım bir öğretmeni ya tabii küçükken şey demiş işte sulu boyayla kuru boyayı karıştırmaması gerektiğini. Aslında böyle bir algı yok.
ya arkadaşlar ya bunun söylenmesine sebebi şu da olabilir.
Yani karıştırabilirsiniz.
Bundan mesela 15 sene önceki kalemlerle şu ankiler bir değil. Şu an hakikaten güzel kaliteli kalemler var yani piyasada.
Hani o yüzden kullanabilirsiniz yani şey yapabilirsiniz. Eğer kağıdınız tabii ölmediyse, yani çok ıslatmadıysanız.
Aynen. Ben o boşlukları boşuna bırakmıyorum işte oralara farklı farklı boyalar koyayım diye.
Evet evet. Evet yani çok kağıdı mesela çok koyu girerseniz kuru kalemle bir şey yapmanız bir ehemmiyeti olmaz yani de.
Yani şöyle diyeyim açıkçası, mesela şimdi benim bu bizim aldığımız kalemler eğer bir guajın üstüne de yapılabilecek derecede, hani onunla ilgili örnekler görmüştük ya, yani kuru boyadan kuru boyaya değişiyor açıkçası, özelliklerinden özelliklere değişiyor.
Evet. Evet evet. Evet.
Normal böyle çocukların kullandığı kuru boyalarla zaten bunlara girdiğiniz zaman kağıdınız göreceksiniz ölecek. Yani ölecekten kastım eziliyor, büzülüyor böyle. Çünkü boyayı yerleştirecek, atacak yer kalmıyor.
Evet.
Ama daha böyle pastel gibi böyle yoğun boyaların üstüne atabilecek.
Biraz daha yağlı.
Evet, onlar daha rahat oluyor.
Yani şimdi şöyle arkadaşlar, mum bazlı kuru kalem var. Bir de yağlı bu kalem var. Hani bizim şu an mesela bizim kullanmaya çalıştıklarımız biraz daha yağlı, biraz daha böyle toz.
Evet.
Ama tabii yani bunları böyle konuşuyoruz da kağıt da çok etkiliyor. Kağıt mesela çok dokulu olursa, evet kağıt da çok dokulu olursa bu sefer kağıt yani kalem güzel gözükmüyor yani.
Ya tüm malzemeler etkiliyor aslında.
Çok çok pütürlü gözüküyor bu sefer.
Ben geçenlerde bir tane ucuz bir sulu boya kağıdı almıştım, hatırlıyor musun?
Defter, evet.
Evet.
Aksiyon, evet.
Aynen o mesela şeydi, yani üstünde tamam desen vardı ama ya o kadar şeydi ki yani bilmiyorum ben hiç hoşlanmadım, kalitesizdi. Ve bir tane denemek istediğim için.
Sen işte onun sulu boya tarafını beğenmiştin diye hatırlıyorum ama.
Yani çok dokuluydu, aşırı derecede dokuluydu. Benim kağıdım da dokulu ama ya o daha fazla ve çok yapay bir doku vardı üstünde. O beni çok rahatsız etti.
Hmm.
Ya aslında bir gün ikisini de denemek lazım işleri yan yana, herkesin görmesi için.
Ya işte böyle bir bayağı ürünlerden konuşuyoruz. Bugün güzel haberler de aldık.
Evet,
Yani umalım ki onlar da güzel böyle bir yere varır.
umarım.
Ve o ürünlerden de size yani o size tanıtırız, böyle şey yapabiliriz yani. Diyelim çok şimdi detay verecek şey de değiliz fakat arkadaşlar yani ürün şeyi çok etkiliyor.
Aynen.
Ürün kalitesi hakikaten etkiliyor işin şeyini, outcome'ını için.
Ama şimdi yeni başlayan arkadaşlar da olacağından dolayı tabii ki doğal olarak yani eldeki şeyleri kullanmaları daha iyi olur. Çünkü daha devam ettirecekler mi, ettirmeyecekler mi, girip de çok kaliteli işte Türkiye'delerse 100 TL'lik, 200 TL'lik boya almanın bir anlamı yok yani.
Tabii ki. Yani tabii ki. Hani bu arada inşallah arkadaşlar Türkiye'de iyidir yani. Bugün İstanbul'da bayağı sıkıntılı olaylar oldu.
Evet.
Biz burada hani şey videonun başında dedik yani hava sıcak işte böyle böyle.
Evet.
İstanbul'da bugün hortum çıktı yani. <laughs> Ya hakikaten ilginç zamanlardan geçiyoruz yani.
Aynen öyle. Şimdi ben külah yaparken alt kısmında şu hani o delikli delikli kornet etkisi mi deniyor ona?
Evet, kornet etkisi.
Vermek için her tarafı boyamadım. Onlara dikkat edin. Bakın beyaz bıraktığım alanlar da oldu.
Işık gölge o üç boyut etkisi.
Aynen üstte o kabarık olanlar, üstte kalanlar daha açık.
Hı hı.
Oraya hani ışık daha kolay değdiğinden dolayı, altta kalanlar karanlık olduğundan dolayı sadece çizgilerle belli ettim.
Ha,
Zaten şu anda da yapıyorum bunu.
evet, yani oraya gölge düştüğü için orası biraz daha şey ton olarak biraz daha koyu.
Evet. Aslında şey gibi duruyor, hani, "A, çok ayrıntılı ya." falan gibi duruyor. Aslında hiç ayrıntılı değil. Bu göz yanılgısı denen mesele var ya, işte burada küçük hamlelerle çok güzel şeyler yapabiliyorsunuz.
Aha. Bir de işte burada mesela siz 3 boyutu şeyde de çok güzel vermişsiniz yani. Hani mesela kornete bakıyorum, kornetin ortasında bir bu şey var, hani ışık var.
Hı hı.
Hani sağı ve solunda renk var, koyuluk ve ortasındaki o, evet, o kavis hani yuvarlak o şey silindiri belli etmek adına gerçekten çok güzel olmuş yani.
Evet. Dönüşleri belli etmek için. Hımm. Aynen.
O ortada ışık bırakmak.
Yani bazen o kadar basit hamleler, yani her tarafı boyamak değil de bazı yerleri boş bıraktığınız zaman, doğru yerleri boş bıraktığınız zaman o etkiyi o hemen elde edebiliyorsunuz. O hani gerçekçilik hissini gerçekten hemen elde edebiliyorsunuz. Bir de hani, yani çok basit hamlelerle çok güzel sonuçlar elde edebiliyorsunuz bunu yaptığınız basit şeylerle, çizgilerle.
Hı hı.
Şimdi mesela şu anda sıcak renkler, sıcak renkler, şu anda dondurmam kusuyor resmen.
Hı hı.
Sıcak renkler, sıcak renkler diye ama birazdan şimdi farklılık olacak.
Evet. Şimdi
Mavi girmeye başladım hafiften içine koyulukları atmak için kirazlara.
evet, her ne kadar mavi natürel bir renk değil desek de arkadaşlar mor var.
Evet ama kirazın içinde
Mor var. Hani çok böyle güzel bir bordo rengi var kirazda.
evet.
Hani mesela şu an aslında biz baktığımızda düşündüğümüzde mor doğada çok görülmeyen bir renk gibi geliyor ama aslında mor çok var doğada.
Parlamalarında falan. Tabii ki de. Ama mor bir hem
Ya koyu tonlar da var. Biz böyle gözümüz belki çok alışık olmadığı için bir şey yapmıyoruz.
ama morun şöyle bir özelliği var. Renk çemberinde hem sıcağa bakıyor hem soğuk tarafa bakıyor.
Evet. Evet.
O nedenle çok ortada bir şey yani.
Evet, dediğiniz gibi.
%50 %50.
Hani mesela bir böğürtlen alıyorsunuz. Yani pardon özür diliyorum. Karadut alıyorsunuz. Karadut çok hoş bir kırmızısı var.
Evet.
Ama hani mesela şey var. O neydi? Mürdümeri, mürdümeri diyorum ya. Şey yuvarlaklar.
Yuvarlak yuvarlak ya.
Onların adı neydi?
Allah'ım ben onun adını bilmiyorum. <chuckles> Yaban mersini mi? Uyduruyorum şu anda.
Yaban mersini falan diyor. Bilmiyorum da hani mesela çok güzel şeyler var. Zaten hani gerçekten mor renkte de arkadaşlar baktığımızda doğada çok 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 var yani.
Evet, o çok güzel lezzetli ama. Gerçekten öyle. Ya ama dediğim gibi işte onu şey ortada bir renk olduğundan dolayı şu anda ben mesela kirazlarımı şey yapıyorum, daha da böyle koyulaştırıyorum ki aradaki farkı görüyorsunuz zaten.
Biz bunu
Maviyi de kullandığımdan dolayı kendisini direkt öne atıyor. Maviyi kullanmaya başlayınca içine birazcık soğumaya başlıyor rengi.
Hı hı.
Onu da fark ediyorsunuzdur. Bir de zaten şu anda kuru boyalara geçtim.
Evet.
Sulu boyalarla alt zemine attıktan sonra hemen bu boyalar o kadar çok hoşuma gitti ki.
Evet, şimdi mor kullanıyorsunuz mesela.
Aynen. Ay tam mor değil ama o. Yine maviye kaçan bir mavi yoğunluklu.
Evet, evet, maviye kaçan ben geçen gün denemiştim gerçekten.
Tam morum yok mesela kuru boyaların içinde.
Evet ya mesela işte arkadaşlar böyle çalışmalarda genelde size böyle acizane bir tavsiye verelim. Siyah renk kullanmayın.
Evet.
Siyah renk çok göze batan bir renk ve bu şey hani mesela özellikle renkli işlerde siyah çizgi çok cırt gözüküyor.
Ya zıt renkleriyle koyulukları yakalamaya çalışabilirler.
Ha evet, aynen öyle. Zırt renk mesela eğer bir kırmızı bir yer hani şeyse kırmızı bir tonlarında şey yapıyorsanız çizgileri mesela koyu kahverengiyle atabilirsiniz ama siyahla attığınızda hani siyah bir renk değil diyorlar. Hep böyle işte bunun üstüne konuşuyorlar bunu. Siyah renk değil, beyaz renk değil falan filan diye.
Bizim hocalar da aynı. Siyah ve beyaz renk değil, lekedir onlar diye.
Evet.
Sürekli ilk derse girdim, temel sanat dersine girdim.
Ya işte.
Hocalar ilk önce bunu bilin. Siyah ve beyaz bir renk değil, lekedir diye. Sürekli bunu ilk dersimizin konusuydu bu yani. Neyse ki <chuckles> onu öğrendik bayağı kafamıza vura vura. <chuckles>
Evet. Yani evet arkadaşlar, tavsiyeler şu anlık bu.
Aynen. Bir de mesela şey bazen şey Instagram'dan yorum falan alıyorum. Benim tarzım birazcık daha böyle grafik alt tabanım olduğundan dolayı böyle daha böyle grafiksel gibi çalışıyorum.
Hı hı.
Hani böyle daha nasıl anlatmam lazım? Aslında bunu zamanla göreceksiniz. Ayırt da edebiliyorsunuzdur belki. Ama sürekli alt tabanım da bu olduğundan dolayı küçüklüğümden beri istemsizce bu renkleri çok canlı kullanıyorum. Ya da işte bazı yerlere böyle minik minik ikonlar yapıyorum.
Biz evet.
Ya da simgeler koyduğumdan dolayı direkt illüstrasyon, ya zaten illüstrasyon oluyor direkt.
Ya biz aslında bu çok çok detaylı bir konu. Bu hue, saturation falan konuları, işte rengin tonu, işte koyuluğu, işte rengin canlılığı falan, bunların hepsi arkadaşlar aslında çok farklı farklı konular.
Aslında zamanla değiniyoruz yavaş yavaş.
Yavaş yavaş değiniyoruz. İşte yavaş yavaş tavsiyelerle geldikçe işte mesela ben birkaç haftadır ben kuru boya videosu çekmeye çalışıyorum. Hep talihsizlikler yüzünden bir türlü şey olmuyor.
<chuckles>
İşte bir gün telefonun hafızası doluyor, bir gün başka bir şey oluyor.
Bir gün başlatmayı unutuyorsun.
Ha, bir gün işte mesela bugün sen de oldu mesela <laughs> hani videoyu yaparken unutuldu.
<chuckles> Arada küçük bir yer oldu yalnız. <chuckles>
Uf, Tuğba hocam bu arada elinize sağlık gerçekten.
Ay,
Kiraz, özellikle kiraz çok, çok
biliyorum, bunu yaparken ben bile bu kadar olacağını hayal etmemiştim. Benim de çok hoşuma gitti sonradan.
kiraz gerçekten çok güzel duruyor.
Bir de şöyle bir durum var. Sürekli bunun içinde çalışarak hani bakarak yapıyorum ya, böyle alta bakarak yaptığımdan dolayı yukarıya kalkıp böyle nasıl bir uzaktan baktığımda nasıl bir etkisi olduğunu fark etmiyorum. Uzaklaşınca birazcık mesela arkadaşlara da bunu tavsiye ederim.
İşte gözün alışması için yani belli bir saat
Aslında unutmam gerekiyor görseli.
Evet evet evet. Yani
Uzaklaşmanız lazım birazcık böyle farklı, artık yanlışı göremiyorsanız şöyle bir gidin su için ya da şöyle bir iki dakika dışarıya bakın.
aynen yani arkadaşlar gözünüzü kısıp bakabilirsiniz. Mesela gidip böyle başka şeylere bakıp böyle bir 5 dakika mola, çünkü eğer bir şey üzerinde mesela yarım saat çalıştınız, bir saat çalıştınız, belli bir şeyden sonra kendi hatanız varsa bile göremiyorsunuz.
Sonra yeniden.
Çünkü gözünüz ona çok alışmış oluyor.
Evet.
O yüzden bir mola verip geri dönmeniz sizin için daha faydalı olacaktır.
Hatta bazenleyin ben şey bile yapıyorum. Fotoğrafını çekiyorum. Fotoğrafını çektikten sonra böyle bakıyorum.
Evet.
Kameradan bakıyorum.
Kameradan bakmak bile daha şey oluyor. Ha işte Bir de ve böyle şeyleri ben mesela şu an bazen yayılarak böyle elimde kalem böyle küçük küçük portre eskizleri atıyorum falan mesela.
Aynen, tavsiye ederim. Hı hı.
Yayılarak yaptığım için hani şöyle çok bir farklı bir açıdan baktığım için mesela
Onlar zaten çok etkiliyor.
portreler de mesela yamuk oluyor. O yüzden mesela yapacağımız zaman biraz daha dik oturmamız işimizi, yani o bile aslında çok etkiliyor işi.
Tabii ki de tam bu hani ufuk çizgisi muhabbeti var ya.
Evet ya,
O hizalamalara zamanla geldiğimizde değiniriz. Onlara dikkat edilmesi gerekiyor gerçekten.
evet evet.
Özellikle canlı model çizildiğinde falan. Neyse onlar çok ayrıntı da.
Siz canlı model burada hiç işlenmez de yani Tuğba Hocam bu arada elinize sağlık, gerçekten çok güzel oldu yani.
Aynen. Arkalara dedim ki her yer şey şey oldu. Bari ben de nedir o sıcak sıcak kırmızı kırmızı oldu. Arkalara sarı atayım.
Hı hı.
Yine bu boyalarla böyle gerçekten çılgınlar gibi sağa sola bir şeyler fırlatasım geliyor böyle. Fırlatmaktan kastım renk koyasım geliyor böyle.
<chuckles> Hı hı.
Hoşuma gidiyor. Yine işte pilot kalemlerimle kenarlara böyle minik minik benim yine şeyler koyuyorum. Şekiller koyuyorum böyle yıldızlar, kalpler. Kalp koymadım hoş buna.
Hı hı.
Aa, kalp koysaymışım keşke. Her tarafta koymuşum aslında. İşte değişik değişik şekiller koyuyorum. En sevdiğim şeyler <laughs> sanırım.
Hı hı. Evet. Hocam elinize sağlık. Gerçekten çok güzel oldu.
Ben teşekkür ederim.
Yani arkadaşlar videonun da sonuna geldik.
İzleyenler için.
Zahmet olmaz ise utanarak tekrar utanıyoruz ve söylüyoruz ki arkadaşlar bu videoyu istifade edebilecek arkadaşlarla paylaşırsanız, beğenirseniz gerçekten çok seviniriz diyelim.
Bütün herkes bunu unutmayacak.
Çok makbule geçer diyelim.
Evet.
Ve umalım ki bir sonraki videoda bizim kuru boya, benim yani çekeceğim kuru boya dersleri var.
Heyecanla bekliyoruz.
Onlarla devam ederiz diye şey yapalım ve görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.